Memlekette şunun neden popüler olduğunu bana izah edecek birisi var mı? Yani bunun sosyolojik analizine sahip olan biri var mı? Ya ben erkeklerin de bu konudaki bak şunu yazan erkekleri de, de anasını yurdunu sevgi saygıyla anayım harbi. Arsa sattıran dans. Senin ben ananı ya dansa arsa satıyorlar ya.
Ayo.
Oğlum bu ne, gördüğümde en keko dansla. Hani bir albenisi de yok yani.
Let's go o o o hell yeah altı ay falan hello mister Sister Goddam yedi yüz yetmiş yedi
Lan niye gay olayım gidip pavyonda kazıklanmıyorum diye. Niye gay olayım? Ben olsam da ustam. Ne olacak ki ustam? Biz insan değil miyiz ustam? <laughs>
Keşke biraz daha kalsaydın. Aşkın gönlünü alsaydın. O kadar soğuk davrandın ki üşüyorsa canını yaksaydın.
La oğlum bu ne harbi ya?
Bir hoşuma gitsin gidiş o gidiş. Biz bizi seveni
Peki niye tuttu bu, bir proje mi amık?
sevmemişiz.
Bu Hazar terörist mi? Ne diyorsunuz lan? Ne Arap konu terörizmi P K K'ya geldi.
Nerede vefasız, nerede hayırsız olmuş kalbe getirmişiz. Aşktan yüreğim çok yandı.
Oğlum ne diyorsunuz la?
Sevgiyi
Haberi çok ne? Amına koyayım yine bir yaşımıza girdik. Yayından öğrendiğimiz şeye bak ya. Haberini çok yaptılar, o yüzden konuşuldu. Sözde Ermeni soykırımını destekliyormuş. P K K sempatizanı. Bu ne abi? Deccal tam liste mi karı? Oğlum ne, nereden duydunuz aga bunları amına koyayım, bu ne ya?
Düşük ırk itemi.
üfleyerek yaşadım. Ankaralıyım, yüzmeyi bilmem ama çok pis gemiler yakarım. Şöyle şöyle.
Aga bu film, bu film dizi aynen. Bu dizi de galiba pavyona düşmenin kötü bir şey olduğu anlatılıyormuş.
Sa tuta.
Hani bu anlatılırken pavyon nasıl meta oldu oğlum? Nasıl popüler oldu bir anda?
Seviliyorsun Sedo.
Vay vay.
Oğlum bir de anladık la mesajı. beş dakika bu sahneyi niye yaptınız abi? Tamam işte amık.
Çe, çe.
Vay
Sonra bir de amına koyayım kursları açılmış falan. Oğlum vallahi buna
Dilber evin barkın yok mu? Hep aklımda duruyorsun. Gelip de yanağımı sıkacağına hep canımı sıkıyorsun. Bir hoşuma gitsi gidiş o gidiş. Biz bizi seveni sevmemişiz.
ne oluyor oğlum?
Nerede vefasız, nerede hayır? Bulmuş kalbe getirmiş. Aşktan yüreğim çok yandı. Sevgiyi üfleyerek yaşadım. Ankaralıyım, yüzmeyi bilmem. Ama çok pis gemiler yakarım.
Ankara'nın bununla bir ilgisi yok ya.
Keşke biraz daha kalsaydın.
Yok oğlum, Ankara'da pavyon yok ya.
Aşkın gönlünü alsaydın. O kadar soğuk davrandın ki içiyorsa canımı yaksaydın.
Oğlum harbi hiçbir seksapalitesi yok lan bu dansında yok. Hani orada olan olayında yok. Çok ilginç la. La biz aynı türden değil miyiz amına koyayım ya bundan hoşlanan insanlarla. Arkadaşlar no offense, vallahi alınmaca gücenmece yok yani bundan cinsel tetiklenmeler yaşayan arkadaşlar. Ya bir anlatsanıza amına koyayım <laughs> ne, neyi beğeniyorsunuz oğlum?
Dans o kadar kötü ki homo erectuslar bastı pavyonu.
Hani çok abi varoş diğer gelmiyor mu yani, anladın mı ya?
Hoşuma
Hayır bir de bu kadar para ya- yığıyorsun yani, buralar ucuz yerlerde değil ki amına koyayım. Burada sikiyorlar seni, anladın mı?
gitsi gidiş o gidiş. Biz bizi seveni sevmemişiz. Nerede vefasız, nerede hayır?
Açız aga, açlık açlık. Ya oğlum hani bak paranla sikilmektir bu, anladın mı? Çünkü ar- arkadaşlar alıyoruz haberleri, duyuyoruz yani. Biz de on sekiz senemizi Ankara'da geçirdik hayatımızın ilk partında, anladın mı? Hani giden arkadaşlarımızdan alıyoruz haberleri, ne kadar sikiyorlar. Şeyde sikiyorlar, baba sana önüne bir şey koyuyorlar, elli liranı alıyorlar. Şimdi o olmuştur yüz iki yüz lira. İşte amına koyayım yirmilik bira koyuyorlar, bin liranı alıyorlar. Ya baba bu hani nasıl yani abi ya? Ma bu kadar param var, çok daha kaliteli bir cinsel bir ortama girebilirsin amına koyayım ya.
Olmuş kalbe getirmişiz.
Geldi ya galiba.
Aşktan
Bu kadar mı kolay ya?
yüreğim çok yandı.
Nasıl gidiyor oğlum?
Sevgiyi üfleyerek yaşadım.
Abi hoş geldin. Hoş bulduk. İyisin.
Ankaralıyım, yüzmeyi bilmem.
Abi.
Oğlum Ankara'da on arkadaşın varsa üçü dördü pavyona gitmiş oluyor bu arada.
Ama çok pis gemiler yakarım. Şöyle şöyle.
on arkadaşımdan biri eskorda gitmişti mesela. Üçü dördü e, şeye gitmişti. E, pavyona. Daha var mı böyle e, cinsellik üzerine değişik harcamalar? Ama pavyona sadece cinsellik için gidilmiyor galiba. Yani o ortam için git, bir de ortamı var galiba oranın. Ben hayatımda hiç pavyona gitmedim oğlum.
Vay vay.
Yani arkadaşlar tuhaf tuhaf şeyler geldiyse aklınıza. Eskorta da gitmedik yani ha. Tamam.
Vay vay. Eyke.
Şu vatan evladını vuracak yiğit yok mu?
Eyke. Vay vay. Vay vay. Eyke.
Oğlum bu niye haber oldu peki? Niye meşhur oldu oğlum bu? Çok mu çok mu insanlar sevmiş la?
İnsan bazen otuz bir ini çekip uyumayı bilmeli.
Aynen öyle abi. Haber kanalları çok haber yapınca bizim ergen tayfanın önüne düştü, sonra aldı başını gitti. Abi arsa sattırır marsa sattırır yazan erkeklere de kıl oluyorum. Bunun gidip popüler olacağız birazcık like alacağız diye dansını öğrenen kızlara ayrı bir ayar oluyorum. Hepsinin amına koyayım ya. Bu nasıl bir ortam ya? Beraber sövek diye bir açtım. Ben tilt oldum oğlum bu işe.
Aşktan yüreğim çok yandı. Sevgiyi üfleyerek yaşadım.
Abi beş dakikadır dans ediliyor ya.
Ankaralıyım, yüzmeyi
Hani bir anladık baba, dans ediliyor ya.
bilmem. Ama çok pis gemiler yakarım. Şöyle şöyle.
Kızın adı ne?
Ne yani Hazer ne? Dediniz ya Ermenistan e, destekçisi, P K K destekçisi. Onun doğruluğuna bir bakacağım. Hazar Demirtaş. Ne? Değildir. Taşyaktır ya. Hazar Ergüçlü. Taşyak tabii ki abi. Ee, P K K'lı mı? Nasıl öğreneceğim ben bunun, bu, bu bilgiyi nereden öğreneceğim amına koyayım? <laughs>
Kadın bir oyuncu olsan şu sahneyi bu kadar uzun süre oynayabilir misin?
Ya Türkiye dizi sektöründe galiba mecbursun herhalde ya, ne bileyim abi. Bence oynanmamalı aslında yani ama. Ya ama dizinin amacı farklıymış galiba oğlum. Dizinin amacı sanırım pavyonların kötü bir ortam olduğunu, pavyona düşmenin kötü bir şey olduğunu falan anlatmaya çalışmakmış. Ama insanlar göt deliğinden anladığı için amına koyayım her şeyi. Ün, meşhur olan şeye bak yani. Eğer dizinin olayı oysa meşhur olan şeye bak abi. Dizinin olayı o değil mi oğlum? Bu dizinin olayı o değil mi? İnci taneleri İnci taneleri konu konusu. İnci Tane dizinin konusu ise yıllar sonra cezaevinden çıkan Acem Azem Yücedağ'ın kaybettiklerini bulabilme mücadelesini ekrana getirecek. Acılarla dolu geçmişi, taşıdığı büyük bir sır, klasik. Sırtında hayatın yüküyle umudun peşinden koşan Azem kolyesinden kopmuş dağılmış inci tanelerini tekrar toplayabilecek mi? Ne anlatıyor yani? Bu mu amık? Baylar başlamadık mı? Hanımlar baylar düşmedik mi şuna ya? Şu diziye bir yuvarlanmadık mı ya? İnci Taneleri birinci bölüm. Ah, iki buçuk saat. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum. Peki dizinin konusu harbi dediğim gibi mi? on milyon mu? Ananın amı. Değil mi? Değil diyenler biliyor mu ki amık? Biliyordur ya. Çete yazıyorsa, internette birisi çete bir şey yazıyorsa doğrudur abi. Oku bak, dövmüş kadını. Aile yemeğinde büyük olay. Ne oluyor la, öpüşülüyor falan. Oğlum
Evden kaçtım.
nasıl yani? Kaç yaş var arada? Usta. Ulan Yılmaz Erdoğan. Ne oluyor la?
Sana ya şapşal.
Ya, sen de benimle aynı
Sas oğlum bu durum ya. Kendi yönettiğin dizide genç kız öpecek ortam değil mi? O yönetiyor. Lan o kız öptüğü adamın kızı mı aslında? Abi bu dizi çok tuhafmış ya. Kolay gelsin amına koyayım. Hayır hayır, dizide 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 <laughs> o dizide, gerçekte değil, dizide. <laughs> Oha amına koyayım.